Cannes'dan Venedik'e ödüllü filmler. Heyecanla beklenen yapımlar. Prömiyer yapacak yeni hikayeler. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen Filmekimi'nin zengin seçkisi yirmi dördüncü kez dört farklı şehirde sinema severlerle buluşuyor.
üç on iki İstanbul'la sonunda dokuz on iki Ankara var. Ondan sonra Eskişehir'e gidiyoruz on altı on dokuz Ekim. Ondan sonra da İzmir'e yirmi üç yirmi altı Ekim'de orada olacağız. Festival sezonunda bahsedilen filmleri, e, kendi vizyonlarından önce çoğunu görmüş olacaklar. Birazcık ön gösterim gibi oluyor aslında. Tabii vizyona girmeyecek filmlerimiz de var ama işte Cannes Festivali'nin Altın Palmiyesi, Venedik'in Altın Aslanı, Karlovy Vary'de en iyi film ödülü alan film. Yani bütün bunları gerçekten Filmekimi'nde kırk sekiz uzun, bir de kısa metrajımız var.
ها فكرة رائعة.
Filmekimi programında Gazze'den üç farklı yapıma da yer veriyor. Kaouther Ben Henia'nın Venedik'te Gümüş Aslan dahil birçok ödül kazanan ve Tunus'un Oscar adayı olan filmi Hind Rajab'ın Sesi,
شوف شوف أطفال مشلخة مرمية على جناب الشوارع.
Farsi'nin Cannes'da prömiyerini yapan belgeseli Yüreğini Al Eline ve Yürü,
No one live here or here or there or there. There's no one.
Tarzan ve Arap Nasser'in Western türündeki Bir Zamanlar Gazze'de filmleri izleyiciyle buluşacak. Filmekimi'nin gösterim programında bu yıl farklı olarak Türk sinemasına yeni soluk getirecek yapımlar da yer alıyor.
Neden hikaye anlatmak isteriz peki hocam?
Biri bizi dinlesin diye.
Dört tane uzun, bir tane kısa yerli film var. Bunlardan üç tanesi bizim film festivalinde e, biz de ödül almış üç filmi tekrardan göstermek istedik seyirciye. İki tane de Türkiye premieri, hatta bir tanesini dünya premierini yapıyoruz. E, Can Evrenoğlu'nun Cam Sehpa adlı filmi bütün ekibiyle gelecek filmi sunmaya ve Ceylan Özgün Özçelik'in de Ada adlı kısa metrajı, onu da Türkiye premierini yapıyoruz.